Oldunuz. İyi günlerde kullanın. Arkadaşınız nerede?
Arkadaşım tuvalette de.
Bu arada size zarar veren kişinin adı neydi?
Adını bilmiyoruz ama tanıyoruz.
Kim peki?
Böyle turunculu saçlı ve böyle bir şey giymiş gibi.
Peki onu bir fotoğrafınızda gördünüz mü?
Fotoğraflar. Evet, gördüm.
Bana bunu gösterebilir misiniz?
Tabii hemen. Şuradan.
Oo, bu çok uzun yıllarca bir dolandırıcı. Hemen bunu polise vermeliyiz.
Tamam, o zaman hemen gidelim.
Hadi hemen gidelim. 2 1. İyi günler. Hırsızı yakaladık. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız polis.
Police. Neyse. Bu arada size bir şey demek istiyorum.
Evet.
O çok büyük bir dolandırıcı. Çok büyük şirketleri bile dolandırdığı için onu çok arıyorduk. Size çok teşekkür ederiz.
Sorun değil. Ama bir daha gelmesin.
Tabii ki gelmez. Eğer gelirse de mutlaka haber verin lütfen.
Tamamdır.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Evet, artık hayatımıza mutluca devam etmeye devam ediyoruz.
Evet, çok mutluyuz.
Ama bir daha böyle şirketlere lütfen dolandırıcı şirketlere girmeyin. Neyse, artık bu kadar kötü günler geçirmiyoruz.
Evet.
Ve sizi de bilgilendiriyoruz. Böyle şirketlere dolandırıcılık yapmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.